Bu ailelerimizin geçimi açısından, ekonomileri açısından önemli. Bu konutta 500 bin konutun ayrıntılarının açıklanacağı bu törende kiralık konutlar önemli. Kiralık konutları devlet vatandaşa çok uygun şartlarda verecek. Yani birazdan zaten onları öğreneceğiz. Dolayısıyla bütçesine büyük bir avantaj getirecek. Yine
Şöyle söyleniyor hocam, piyasa rayiç bedelinin altında kiraya verildiği ifade ediliyor.
tabii çok şimdi bizim yani çok üzülerek birçok konuda bu kadar denetim olmasına rağmen, bu kadar tedbirler alınmasına rağmen her konuda kirada da fahiş fiyatlar var. Evi satarken bir anda iki fiyat değiştiriyor. Ticaret Bakanlığımızın işlem yaptığını hatırlıyoruz. Dolayısıyla yani bu fahiş fiyatları bir tarafa atıp normal rayice getirip bir de onun yarısı çok büyük bir kolaylık demek. Dolayısıyla bunun yanında da şimdi İstanbul'daki bu dönüşümün yapılması için bir takım rezerv alanlar var. Kentsel dönüşümün yapılabilmesi için. Bir yerinde dönüşümün haricinde o rezerv alanlar veya yerinde dönüşümde de vatandaş yine bir yere çıkması lazım. Orada belki bu daha daha geliştirilerek sadece kiraya verme değil, dönüşüm için kısa süreli bu evlerden daha da artırılarak yararlanabilir. Çok büyük bir avantaj sağlar. Şimdi burada tabii ki devletin çok önemli kurumunun bu işi yapması önemli. Çünkü yüzyılın depreminde ben de hemen depremden sonra bölgeye gittiğimizde bir TÜBİTAK projesi vesilesiyle orada bir gördük ki TOKİ'nin yapmış olduğu konutlarda aynı deprem, aynı yerler çatlak yok. Demek ki mühendislik açısından zeminin etüdü, buna bağlı olarak yapacağınız proje, bu projenin uygulanırken gerekli denetimler, bunları yaptığınız zaman bu binanın bırakın yıkılmasını da çatlak bile almasının imkanı yok. Zaten hep sürekli söylüyoruz ya, deprem insanı öldürmüyor, bina öldürüyor. Dolayısıyla da burada hem böyle bir sağlam bina hem sağlam çevre, emisyon açısından insan sağlığı. Belki bu ileride bu yapılıyor zaten, hani bisiklet yollarıyla gürültünün insan sağlığı üzerinde çok olumsuz etkisi var. O gürültünün belli bir desibelin üzerinde kesilmesi için yapılacak gürültü perdeleriyle, bisiklet yollarıyla beraber yine aynı şekilde toplu ulaşım bağlantıları hepsi beraber.
Bunların hepsinin düşünüldüğü bir noktaya doğru gidecek.
Yani hem burada bir dönüşüm hem burada bir ulaşım altyapısı, mevcut altyapıya entegrasyonu.
Evet.
Yani bir ayağı çok disiplinli, önemli bir proje. Hepsi ne için? Vatandaşın refahı için.
Vatandaş için.
Şimdi de bu binalara baktığımız zaman yine Taha Bey söylemişti. Yatay
Mimaride yapılan.
Çok katlıları görmüyoruz.
Evet.
4 katlı binalar. Bunlar estetik yönden önemli. Bu açıdan da yani çok kapsamlı.
Çok kapsamlı bir proje aslında. Yani bakıldığı zaman işte 81 ilde yapılması, vatandaşa her imkanıyla sunulması ve bugün burada şunu da özellikle söyleyelim.
Tabii.
İlk evin projesiyle anahtar tesliminin yapılacağı bir noktada bunun duyurusunun yapılması son derece önemli. Efendim çok teşekkür ederiz.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Hani TRT haberi dinleyenler, yani bu tören İstanbul'da yapılıyor. Başakşehir Kayabaşı Mahallesi ama 81 ili ilgilendiriyor. Muhakkak televizyonlardan birazdan Cumhurbaşkanımızın yapacağı açıklamaları dinlemelerini, bir an önce hızlı hareket etmelerini öneriyorum.
Tavsiye ederim mutlaka. Tabii. Efendim çok teşekkür ederiz TRT Haber'e verdiğiniz katkılar için. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık diyelim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.